Merhaba Craft Tutkunları, hoş geldiniz yeni videomuza. Bu hafta miniş bir arı yapıyoruz sizinle. Bu amigurumi videomuz için yine tercihlerimiz kadife ipten yana oldu. İp markası karşılaştırması videomuzda da bahsettiğimiz Alize Velluto'nun beyaz ipi ile Wolans'ın lila ipini kullanacağız. Bu ipleri karıştıracağız. Gerekli diğer malzemelerimiz ise elyaf, göz ve bu gördüğünüz dört milimlik tığ olacak. Hazırsanız detaylara geçelim. İlk olarak klasik örgü başlangıcımız olan sihirli halkamızı yapıyoruz ve içine altı ilmekle dolduruyoruz. Yeni başlayanlar ve sihirli halka nasıl yapılır bilmeyenlere özel detaylı anlatım videomuzu da kartlara eklerim. Bu iple aslında başka projeler de yaptık ama bu kadar sorun yaşamamıştık. O yüzden marka videomuzda da öncelik tanımıştık hatta. Ama bu sefer gerçekten üzdü ve çok fazla kopma ve döküntü yaptı. O yüzden ilmeklerimi çok sık almamaya özen gösterdim. altı ilmeği doldurduk ve sihirli halkamızı kapattık. Şimdi bir üst sıradaki kuralımıza bakalım. Bu kural her ilmeğe çift batmak şeklinde ilerleyecek. Yani bu baştaki birinciye iki tane batacağım. bir, iki. Daha sonrakine de aynı şekilde. Yani altı ilmeği ikiye katlayarak on iki ilmeğe ulaşacağız. Şimdi bunu tamamlayıp bir sonraki sıra kuralımıza hemen bakalım. on ikinci sık iğnemizi de tamamladıktan sonra yeni kurala bakabiliriz. Şimdi yeni kuralda bir çift bir tek yapacağız. Yani on ikinciyi bitirdikten sonraki ilk ilmeğimize çift batıyoruz. Onun yanındakine tek batıyoruz. Yani bir iki aynı yere, üç yanına, dört beş aynı yere, altı yanına şeklinde on sekize ulaşana kadar bu kuralı devam ettireceğiz. yedi sekiz aynı yere, dokuzuncuyu yanına, on, on bir aynı yere, on ikinci yanına, on üç, on dört aynı yere, on beş yana, on altı, on yedi aynı yere, on sekiz yana ve bu sıramızı da bitirdik. Bizim arımız minik bir arı olacağı için on sekiz ideal bir sayı. üç sıra kadar hiç arttırma yapmadan on sekiz çarpı üçten elli dört sayarak öreceğim. elli dörde ulaştığımda tekrar buluşalım.
elli dördüncü sık iğne için battım ancak bunu kapatmadım gördüğünüz gibi. Tam bu aşamada renk değiştirip beyaz ipe geçeceğim çünkü. Daha az hata payı göstermesi için farklı yöntemler var fakat ben buna çok takılmadan klasik birleştirme yöntemini uygulayacağım. Şimdi burada ipimden, beyaz ipimden birazcık pay bırakarak kapanışı beyaz iple yapıyorum. Ve bu kalan ipleri de birazcık içeriden yürüterek çıkmasını engelliyorum. Yine bu sıra tek bir beyaz sıra olacak benim ipimin kalınlığına ve istediğim şekle göre. Siz bunun sayısını arttırabilirsiniz. Burada on sekize kadar sayarak beyaz ipimle tam bir tur atacağım. Az önce de değindiğim gibi bu ip değişimlerinde renkler kayıyor sıra sonlarına doğru ama ben küçük bir arıda buna önem vermiyorum. Bu noktalara, tam kaydığı noktalara kanatlarını koyabiliriz. Aslında kapatmanın çeşitli yöntemleri var ve bu hataları, kaymaları en aza indirgeyebiliyor. Bununla da ilgili detaylı bir video çekmemizi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Buna özel başka bir video hazırlayabiliriz. Bu beyaz renkle devam ettirdiğim sıranın sonuna geldiğimizde ise tekrardan renk değişimi yapacağımız için ipleri kesmedim. Burada değişikliği yapacağım. Şimdi göreceksiniz. Yani aslında kural olarak renk değişimlerinde kaymayı önemsemiyorsanız şöyle düşünebilirsiniz. Son ilmeği kapatmıyoruz. Bu şekilde açık bırakıyoruz ve değiştirmek istediğimiz renkle kapatıp sonraki sık iğnemizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben üç sıra kadar lila iple tekrar örmeye devam edeceğim. Herhangi bir artış azaltma yapmıyorum. Yine elli dört sayıp sırayı tamamlayabilirsiniz. Bitirince buluşalım. Tam bu noktada da beyaz iple işim kalmadığı için artık kesebilirim. Elime dolanmasına gerek yok. Bakın diğer renk geçişimi de tamamladıktan sonra buradaki kayma daha net belli oldu ama burayı kanatla kapatabiliriz. Zaten tek sıralı bir geçiş için çok da önemli bir detay değil. Şimdi biz gözlerimizi ekleyelim ve birazcık doldurup arımıza şeklini vermeye başlayalım. Ben elimde bulunan en küçük gözleri bu şekilde yerleştirdim. Siz birazcık daha düzgün yerleştirmek istiyorsanız içini doldurup deneyebilirsiniz. Şimdi artık eksiltme sıralarına geçip devam edelim. Beyaz ipimizden sonra üç sıra daha lila ile ördükten sonra şimdi geldik eksiltme sıramıza. Bunun için ilk başlangıcı bir sık iğne ile yapıyoruz. Daha sonraki iki ilmeği bu şekilde birleştirerek üçünü tek seferde kapatıyoruz. Kuralımız hep bu şekilde olacak. Bir sık iğne, daha sonra iki tane ilmeği kapat. Bu şekilde ilmek sayımızı on ikiye düşürene kadar devam ediyoruz.
Arımızda balinada uyguladığımız gibi görünmez azaltma yapmadık aslında. Bunu da uygulayabilirsiniz. Daha temiz bir görüntü sağlıyor. Ama dediğim gibi arıda bu şekilde normal eksiltme mantığıyla kapatmak da herhangi bir kötü görüntü ya da boşluk yaratmıyor bence. Siz tercih meselesi olarak ikisinden birini inceleyip yapabilirsiniz. Tabii ki birkaç sıra daha örmeye devam ettiğimiz için doldurmamız gerekecek. Ama ben bir sonraki kuralı da anlattıktan sonra dolduracağım. Şimdi yeni sıra, yani eksiltme sıramızda sürekli eksilterek devam edeceğiz. Yani hep ikilileri kapatacağız. Ve bu şekilde en son elimizde altı ilmek kalacak. Ondan sonrası da tamamen dikişle kapatma. Orayı da göstereceğim. Artık sonuna geldiğimiz için ipimizi de kesebiliriz. Dikiş için bir miktar ip bırakmak yeterli olacak. Bu sırada ben bir yandan da doldurmaya devam ediyorum. Son olarak kalan minik boşluğu ipimi plastik iğneye geçirerek dikişle tamamlayacağım. Bunun için her bir yandaki ilmeğin arasındaki boşluktan ipimi geçiriyorum öncelikle. Yani altı kere bu işlemi tekrarlıyorum ve ipimi çektiğimde boşluk fazlasıyla kapanıyor. Çok minik bir boşluk daha kalıyor. Onu da ilmeklerden karşılıklı geçirerek kapatıyorum. Burayı güzelce izlerseniz dikişi de anlamış olursunuz. İki kere karşılıklı ilmeklerden böyle geçirdikten sonra kalan ipimi de yürüteceğim ki çıkmasın. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı döküntü yaptı bu sefer ipim. Nedenini ben de gerçekten bilmiyorum. Arımın minik yumoş gövdesi artık hazır. Şimdi kanatlarına geçebiliriz. Ben birinci parçasını hazırlamıştım. Şimdi ikinci parçasının nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağım. Klasik örgü başlangıcımızı burada da tekrarlıyoruz. Yani altılı sihirli halka yaparak başlayacağız. Burayı modelin başında da anlattığım için detaylıca tekrarlamayacağım. Hızlı bir şekilde izlemeye devam edebilirsiniz.
Bu sefer kaydırmalı kapanış yapacağız. O yüzden ipimi bu şekilde iki ilmeğin içinden geçirerek kapattım. Üst sıra kuralımız tekli trabzan olacak. Buna başlamadan önce bir tane zincir çekiyorum. Tekli trabzanda ipimizi doluyoruz tığımıza ve hemen yandaki boşluğa sık iğne yapar gibi yapıyoruz. Böyle üç tane ilmeğimiz oluyor. Üçünü tek seferde kapatıyoruz. Her ilmeğe iki tane tekli trabzan yaparak sıramızı tamamlayacağız. Yani yine on ikiye ulaşacağız. Ama bu sefer sık iğnelerle değil tekli trabzanlarla ulaşacağız. Sıradaki ilmeğime birinci tekli trabzanımı yaptım. İkinciyi de yaptım. Devam ediyorum. Sonrakine tekli trabzan, aynısına tekrar tekli trabzan ve bir yana geçiyorum. on ikiye ulaştığımızda tekrar bakalım. Şimdi sonuncu tekli trabzanımı da yaptım. Ve bu sefer kapanışı az önce yaptığımız gibi yine kaydırma yöntemiyle yapacağız. Hemen buradan ilmeğime batıp bundan da geçirip kapattım. Artık ipimi kesip dikmeye geçebilirim. Öncelikle bu kanatları nereye denk getireceğime bakıyorum. Uygun olan yerleri belirledikten sonra ipimi plastik iğneme geçirip dikmeye başlayacağım. Kanatları gövdeden hangi noktada konumlandıracağımı belirledikten sonra burada gövdede en uygun boşluğu bulup iğnemi oradan geçiriyorum ilk olarak. Daha sonra kanada sabitliyorum. Yani bu benim stilim. Siz kendi stilinize göre en uygun dikiş yöntemini zaten bilirsiniz. Birkaç kez bu işlemi tekrarlıyorum ve diğer kanat için de aynılarını devam ettiriyorum. Artık bitmeden önce son bir dokunuşumuz kaldı. Bu renkli, somon renkli bir iple yanaklar yapacağım. Bu şekilde de ipinizi çift kat kullanabilirsiniz kalınlığına bağlı olarak. Yine belirlediğiniz noktalara ipi çift sabitleyerek aynısını karşılıklı yaparak bunları oluşturabilirsiniz. Çok sıktığımda belli olmadığı için ben buradaki dikişleri birazcık gevşetiyorum. Hatta yerini beğenmediğim için söküp tekrardan yapacağım. En son bitmiş haline gelin birlikte bakalım. Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.